Merhaba arkadaşlar, yeni bir öğretici videodan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere göstereceğim şey Shazam uygulaması olmadan, Elgato muhabbeti olmadan, HDMI kablosuydu, USB çoğaltıcısı, bilmem ne iOS'u, sıkıntısı hiçbir şey olmadan arkadaşlar kendim de bayağı araştırdım bunu. Çünkü biz yayın yapıyoruz arkadaşlar. Düşük bütçeli, orta segmentte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biz profesyonel değiliz arkadaşlar. Elgato muhabbeti bayağı pahalı bir muhabbet olduğu için biz sadece eğleniyoruz, oynuyoruz, keyfimize bakıyoruz arkadaşlar. Zaten rank da kasmıyoruz. Her neyse arkadaşlar, şimdi muhabbete geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar indireceğimiz program App Store'dan giriyoruz. Stream Camp diye bir program arkadaşlar. Bunu açtığımız zaman aç diyoruz. Bunun arkadaşlar düzenleme vesaire bölümü var. Mikrofon, hoparlör. Buradan ayarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şurada başlat işareti var. Buna bastığımız zaman arkadaşlar Active Broadcast diyoruz. Buradan ayarları seçiyoruz. Ben şu an seçersem yayına girer zaten arkadaşlar. Onun için girmiyorum. Direkt yayına gireceği için sıkıntı yok arkadaşlar. Onu çok basit bir şekilde yaparsanız diyeceğim. Arkadaşlar Elgato olmadan, Shazam uygulaması olmadan takım seslerini açtığınız zaman hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. En son yaptığım yayında zaten aşağıya bırakıyorum linkini arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Hiç takılma vesaire işte ses sorunu, MS sorunu oluyor mu gibisinden gayet de güzel, akıcı bir şekilde yayın yapmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bu videoya güzel bir beğeni, güzel bir yorum yaparsanız arkadaşlar en azından doğru bilgi doğru kişilerin eline ulaşsın arkadaşlar. Yanlış bilgiler çok fazla yer kaplıyor ve her yerde olduğu için yanlış bilgilerle uğraşmayalım diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.